Evet, herkese merhaba tekrar. Kanalıma hoş geldiniz takipçilerim, sevgili dostlarım. Sizler güzel bir bağ oluşmaya başladı aramızda. Bu da beni çok mutlu ediyor. Teşekkür ederim ilgilerinize. Şimdi sizinle geçen gün bir maske paylaştım. Oğlak Burcu gününde. Aslında saçlarımla ilgili olanı sadece yayınlayabildim. Cildimle ilgili de aslında yaptığım iki tane maske vardı. Onları da en kısa zamanda böyle bir editleyip size gönderiyor olacağım. Bu ayın Oğlak günü geçti ama en azından Mayıs ayında isteyenler yapabilirler. Şimdi birkaç gün gürültü vardı etrafta, inşaat vardı ama çok güzel bir çocuk parkı yaptılar siteye. Onun gürültüsü bitsin istedim. Sonra bir türlü ışık yeterli gelmedi. Bu aralar hava biraz biliyorsunuz bulutlu. Neyse bugün verdiğim sözü tutayım artık dedim. Ama üstünden de pazartesi, salı iki gün geçti ama bence bu da güzel oldu. Hemen ertesi gün değil birkaç gün sonra bile saçlarım nasıl olduğunu böylece görmüş olacaksınız. Saçlarım daha yatışmış, dalgaları daha net ve çok yumuşak. Hala çok yumuşak ve gerçekten beni mutlu etti bu yaptığım maske. Saçlarımda neredeyse hiç dökülme yok. Şimdi bir tane geldi. Ama gün içinde baktığımda gayet iyi durumda. En güzeli de yumuşak olması. Tabii ki beslemesiydi bu maskedeki esas önemli olan unsur. Saçlarımızdaki açılmalarda, dökülmelerde, zayıflıklarda bizim biraz daha destekçimiz olsun istedik. Bunu kullanan yakınım yaklaşık 1-2 aydır kullanıyor. Şu anda devam ediyor mu bilmiyorum ama fotoğraflarını gördüğümde gerçekten şaşırmıştım. Çok da yakınım olduğu için güvenerek bana verdiği tavsiyeyi de bir türlü deneyemediğim için sizlerle beraber çekme şansım oldu bu videoyu ve hemen de uyguladım. Biraz aktı kınalarım ama çok dert etmedim. Çünkü zaten 15-20 günde hemen tekrar kına sürmek zorunda kalıyorum. Hatta şu anda bile biraz parlamaya başladı beyazlarım. Tek sıkıntı terlediğiniz zaman yıkandıktan sonra hala biraz sirke kokusu, sirke değil sarımsak kokusu geliyor. Ama bir sonraki yıkanmada bunun da üstesinden geleceğimi düşünüyorum. Şöyle yaptım. Benim daha önce saç dökülmeleri için hazırladığım bir toniğim vardı hatırlarsınız. Böyle içinde lavanta, karanfil, ısırgan olan. Onun çok az bir parçası buzdolabında duruyordu. Benim böyle banyoda kullandığım minik bir şişem var. Onun içine biraz elma sirkesi koydum. O karanfil özlü olan, güzel koktuğu için lavantalı olan biraz suyumdan koydum. Biraz da kendi ev yapımı olan sirkem vardı. Böyle limon ve portakal kabuklarından yaptım. Temizlik için olan ama Saçlarıma daha güzel kokusunu alacağını düşündüğüm için biraz da ondan kattım. Üzerine su ekleyip saçımı duruladım, biraz beklettim. Sonra tekrar akıttım o suyu ve krem yaptım. Kremden önce yaptım bunu. Ve yumuşacıktı saçlarım, tararken çok kolay taradım. Geçen gün de kesmiştim biliyorsunuz. Ben böyle toplayıp şöyle sarıyorum. Bütün gün böyle dolaşıyorum sarılı vaziyette. Açtığımda çok güzel dalgası oluyor. Bakın şu anda bu dalgalar ama 1-2 güne geçerdi, böyle dağılırdı. Ama şu anda gayet net duruyor dalgalarım. Neden? Çünkü saçlarım daha nemli şu anda ve daha sağlıklı duruyorlar. Hemen bir seferde bile insan bunu hissedebiliyor. Haftada bir uygulamak bence bir ay, 2 ay gibi sürelerde çok daha etkili olacaktır diye düşünüyorum. <clears throat> Bir diğeri de aslında sizinle paylaştığım ama henüz yayınlamadığım iki tane cildim için yaptığım maske vardı. Özellikle cildin tonunu açan, lekelere karşı mücadele eden ve cildimize böyle botoks etkisi yapıp biraz daha gerginleştiren bir maskeydi. İkisini de denedim. Paylaşacağım onların da videolarını. Biri aslında hepsinin özü patatesti. Patatesle bir kahvaltı yapmıştım pazar günü. Suyunun faydalarını bildiğim için de içine bir kendi nişastasının da faydasını bildiğim için onlarla hemen birkaç tane maske uyguladım. Yaptığım yumurtalı ve patates nişastalı olan maskeyi böyle komple gerdanıma kadar sürdüm. Zaten saçımda da maske vardı. Pirinç unu da koymuştum içine. Göreceksiniz, videoya ekleyeceğim. O bir süre sonra böyle çok gerdi. Biraz böyle Allah'ım gidip yıkasam mı oldum ama sonra dedim ki Neslim dayan 10 dakika daha. 10 dakika sonra acısı geçti. Güzel böyle hafif ovalayarak banyoda yıkamak durumundasınız. Biraz dökülebiliyor sağa sola ama ondan sonra cildim böyle bebek gibi yumuşacık, gerdanım, boğazım gayet yumuşak ki benim hani cildim kuru maalesef. Yan yattığım için de bu bölgelerde çok kırışıklıklarım oluyor. Ama çok iyi hissettirdi kendimi. Akşam onu şöyle yaptım. Yüzümü de biraz böyle sirkeyle, o yüzüme, saçıma kullandığım sirkeyi biraz yüzüme de şöyle yanaklarıma falan gezdirdim. Çünkü hani yumurtayla yaptığımız bir maskeydi. Kokusu burnum çok hassas olduğu için gelir diye tedirgin oldum. Sonrasında banyodan çıktıktan sonra biraz limon ve gül suyunu sıkıp böyle cildimi temizledim biraz daha. Sonra akşam yatarken bir serumum vardı. Onu sürdüm ama onu sürmeden önce de cildim çok yumuşak ve böyle bebek gibiydi. Ertesi gün kalktığımda hala yumuşaktı. Bugün de gayet iyi durumda. Boğazım, boynum falan böyle yumuşacık. Bunu haftada bir yapmak lazım diye düşünüyorum açıkçası. Ellerime falan da sürmüştüm. Ellerim de bayağı iyileşti. Çünkü sürekli suyun içindeyiz. Sürekli el yıkıyoruz. Biraz da böyle çok etli ellerim olmadığı için çok çabuk kuruyor ve böyle hemen böyle rahatsız hissettiriyor kendini ama ellerim de çok iyi durumda.
Bu maskeyle ilgili hemen madem burada konuşuyorken iki tane püf noktası hatırlatmak istiyorum. Bir tanesini buz kalıbına koymuştum ve onu böyle hani çıkarıp gündüz bir yere gideceksek özellikle hem biraz ödemimizi atsın diye hem de cildimizi tazelesin. Makyajdan önce birkaç saat öncesinde özel bir yere de gideceksek, hoş nereye gidebiliyoruz ama ola ki gideceğimiz zamanlar geldi ya da gidemiyoruz ama kendimiz için yapıyoruz, sonuçta evdeyiz. En güzel zamanları değerlendiriyoruz. Her neyse, bunu cildimize sürdüğümüzde soğuğundan faydalanmak mümkün ama cildimiz hassassa o soğuğu hemen böyle buzluktan çıkarttığımız gibi cildimize uyguladığımızda cilt yanıkları, buz yanıkları yapabilir. Biraz da kılcal damarlar yüze yakın olduğu için bu bölgelerde çatlamalar da yapabilir. Öyle bir sıkıntı çıksın istemem kimsede. 1-2 dakika bekletip o buzun ilk böyle soğuğunun çıkmasını sağlayıp sonra bir gazlı beze ya da bir tülbente sararak hani cildinize uygulayabilirsiniz. Ya da tek kullanımlık gibi düşünebilirsiniz. Onu erimesini sağlayıp soğuğu geçtikten sonra eğer çok hala sulu ise kıvam biraz daha pirinç unu ekleyerek cildinize sürüp hemen öyle bir tanesini buz kalıbını günlük kullanıp yüzünüzü temizleyip güne devam edebilirsiniz. Bu tip maskeleri tabii akşam yapıyor olmak aslında daha iyi ama evde fırsatınız varsa akşam, değilse gündüz dışarı çıkmayacağınıza eminseniz kullanın. Çünkü cilt tonumuzu açan ve renk lekelerle mücadele ettiğimiz maskeler cildin biraz böyle yüzeyini soyucu etkiye de sahip olabiliyor. O zaman mutlaka güneş koruyucu kullanmak lazım. Ben videoda da bahsettim. En organiğini, bebekler için olanını bile kullansam böyle ağzımda acı acı o koruyucunun tadını hissediyorum. O da benim böyle hep kaçınmama sebep oluyor. Ya gözüm yanıyor ya ağzımın içinde acı tadını hissediyorum. Dolayısıyla biraz böyle kendimi aslında en çok koruması gereken benim doğal olarak çillerim var ve güneşe reaksiyon gösteriyorlar ama yapmıyorum. İşte çok nadir böyle tatile gittiysek, çok güneş altındaysam o zaman tabii mecburen kullanıyorum şu bölgeleri falan. O yüzden böyle şu anda çok görmüyorsunuz bu kameranın kendi ayarlarından dolayı özellikle filtre kullanmıyorum ama böyle çekiyor güzel modda şu anda herhalde. Ama bu bölgelerde biraz böyle çillerim var. Onların da renginin açıldığını fark ediyorum gitgide. Ben düzenli olarak birkaç seferdir buna benzer maskeler denedim. Hatırlıyorsanız bir kısmını paylaştım. Bir kısmını paylaştıktan sonra arttığı için tekrar kullandım falan. Sonuç itibariyle maskelerden keyif aldım. Saçımdan gayet memnunum. Saçlarımın bu bölgesindeki açılmalar için biliyorsunuz karanfil kürü ara ara yapıyorum ve fark ettiğini de görüyorum. Bu ara tekrar yapacağım ama bu mayonezli maskelere biraz devam etmek istiyorum. Saçlarım bir dönem gerçekten çok döküldü. Kullandığım şampuan organik, vegan falan da o biraz yıpratıyor enteresan bir şekilde saçlarımı. Belki onunla alakalıydı. Şimdi şampuan değiştirdim.
Ama mümkün olduğunca doğal, tuzsuz şampuanlar kullanmak ya da buna takviye olsun isterseniz sarımsak özlü şampuanlar var. Onu kullanmıştı yine bahsettiğim kürü uygulayan yakınım. Eğer ondan da temin etmek istiyoruz biz diyen olursa ben bağlantı kurmanıza yardım edebilirim. O ürünü ben satmıyorum. Ürünü satmak için de bir reklam yapmıyorum. Kimse yanlış anlamasın ama o kürün beraberinde kullandıklarının etkisini bildiğim için bana da tavsiye etti ama henüz kendime almadım, kullandım. Diğer ürünler bitsin istediğim için. Çünkü raf ömrü var hepsinin. Kalanlar da hem kalabalık hem gereksiz diye düşünüyorum. Mutlaka isteyenler ulaşabilirler. Bağlantı dediğim gibi sağlayabilirim bu anlamda. Başka ay takvimiyle ilgili benden bekledikleriniz var biliyorum. Biraz çalışmak istiyorum o konuyla ilgili. Sadece hani saç bakımı, saç maskeleri, kına boya anlamında değil. Başka konularda da çok kuvvetli ve etkili bir takvim. Kadim de bir takvim. Ben yıllardır kullanıyorum. O yüzden birazcık ona çalışmak istiyorum. Sadece bu hafta sonu sınavlarım var. Aşçılık okuyorum ve önümüzdeki haftada sınavlarım var. Bu videolarda böyle aralara derelere sıkıştırdığım, bir şeyler yaparken çektiğim, genelde hafta sonu hazırladığım, işte hafta içinde de vakit bulup böyle bir mola vermek istediğimde editleyip sizle paylaştığım videolar. O yüzden birazcık beni idare edin. Başka sorularınız varsa onları da bana yorumlarda bildirin lütfen. Saçlarım için de maşallah demeyi unutmayın. Gerçekten şunu fark ettim. Yani bilmiyorum nazar mı değiyor. İlk zamanlar daha gürdü saçlarım, daha böyle şeydi, havalı ve sağlıklı duruyordu. Bir süredir böyle biraz hep evde olmaktan mı kaynaklandı bilmiyorum. Bir azalma var. Ben de o yüzden böyle hemen tedbir alma ihtiyacı duydum. Ama maşallah demeyi unutmayın. Bu da bana biraz moral olsun. Başka diyeceğim bir şey var mı? Çok doğaçlama çekiyorum. Hiç plan, program, prova yapmadım. Hiç öyle işlerle de aram yok. Aklıma gelenler bunlar. Maskeler güzel, deneyin. Bana biraz güveniyorsanız sadece kopyala yapıştır tarifler paylaşmadığımı biliyorsunuz. Kendimde deneyip paylaştığım şeyler. Bunlarla ilgili de yorum yaparsanız yine sevinirim. Hala abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Paylaşırsanız daha da mutlu olurum. Altına birer yorum, birer emoji bırakırsanız çok çok daha mutlu olurum. Bu arada bu arkadaki Ebru'yu ben yaptım yıllar önce. Yaptığım ilk Ebru. Ama duvara asamıyoruz. Sevgili ev sahibim çivi çakmamızı istemiyor. O yüzden ben de onu buraya koyuyorum. Böyle turuncuyu da çok sevdiğim için hepimiz turuncu turuncu böyle bir turuncu köşeden sizlere seslenmeyi de seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı mutlu günler. Bir not, Ramazan'dan önce paylaştığım bir smoothie tarifim vardı. Eğer ki sağlık sorunlarınız yoksa o smoothie'yi de günlük en azından bir kere uygulamaya gayret edin. Böylece Ramazan'a daha hafif bir bedenle girme şansınız olacak ve daha rahat oruç tutmanıza da yardım edecek, bağırsaklarımızı temizlediği için vücuttan ne kadar çok toksin atarsak o kadar hafif ve güzel geçiririz Ramazan'ı. Şimdiden herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.